Geceler uykular haram oldu gençliğim bak talan da oldu. Çok sevdim yalan oldu zalim geceler. Uykular.
Bu şarkı nasıl ortaya çıktı? Onunla başlayalım Fatih.
Vallahi önce yaşadık, sonra anlatmaya çalıştık.
Evet.
<laughs> Nefesimizin gücümüzün yettiğince.
1984 yılında Kayseri'de doğdu Fatih Bulut. Merak edilen soruların cevapları: aslen nereli, kaç yaşında, evli mi, kimdir, albüm çalışmaları, müzik kariyeri, kısacası hayat ve biyografisi bilgileri herkesin kafasında soru işareti oldu. Neden? 2 haftada 40 milyon izlenme rekoruna ulaşan, Türkiye ve dünya müzik listelerini alt üst eden bir isim. Yıl sonra çocuklar oldu. 2019 yılı itibariyle 40 milyon üzeri bütün şarkıcıların geride bırakarak trendlerde en üstte yer aldı. Geçmiş hayatında babasını kanserden ve abisini ise kalp krizinden kaybetmiştir. Babasını kaybetmesiyle çocukluk hayali olan müzik yapmaya ve şarkı söylemeye daha çok yoğunlaşarak önce köydeki düğünlerde şarkı söylüyordu.
Kız sen söylemişsin zoruma geldim oy oy oy. Gözümün içine bakarak geçti.
Evet, geçtiğimiz günlerde sözlerini yazdığı ve seslendirdiği Çok Sevdim Yalan Oldu şarkısını İrem Sak'ın sosyal medya videosunu kullanması ile daha da ünlenmişti.
Haram oldu gençliğim bak talan da oldu. Çok sevdim yalan oldu zalim geceler. Uykular haram oldu gençliğim bak talan.
Kitlelere yayıldı. İrem Sak ve Rain Man gibi ünlüler onun şarkısına renkli videolar çekip paylaştı. Benzer videolarda peş peşe geldi.
Uykularda haram oldu gençliğim bak talan da oldu. Çok sevdim yalan oldu. Geceler geceler yıktı geceler.
Çok Sevdim Yalan Oldu şarkısı bir haftada 25 milyon kez tıklandı. Dünyada bir gün içinde en çok dinlenen 8. şarkı. Onu söyleyen Fatih Bulut'sa fenomen oldu.
Ne demek fenomen sizce?
Vallahi İstanbul'da duydum işte. Bir hafta oldu ben de onu duyalı.
Geceler
Uykularda haram oldu gençliğim bak talan da oldu. Çok sevdim yalan oldu zalim gece.
2008 yılında yine bir güzel performansıyla Kayseri Star yarışmasında, ses yarışmasında sahneye çıktı. Hep birlikte izleyelim.
geceler
Uykularda haram oldu gençliğim bak talan da oldu. Çok sevdim yalan oldu zalim gece.